Ver bak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendi beşiğimizi kendimiz imal ediyoruz burada. Tahtalarımız 2 santime 10 genişlikte. Malzemelerimiz zincir, profil. Çok kolay ve basit. Şekillendirmeleri burada kendimiz yapıyoruz. Tutma kolları daha henüz bitmemiştir. Abidin abi de beni çeksin biraz ki.
Evet.
Buradan da çekebilirsin Abidin abi.
Tahtaları vidalıyoruz.
Çok basit sistem.
Evet.
Yani herkesin yapabileceği bir malzeme türü. Bir bıçkı makinesi, matkap, kaynak makinesi yeterlidir. Şöyle Abidin abi. İnsanlar görsün ki şekilleri nasıl olduğunu yapsınlar.
Ne yapsınlar?
Yani en azından neyi nereye kaynak yapacaklar. Nasıl şekil yapıyorlar. Nasıl? Gayet de güzel bir beşik. 3 kişilik beşiğimiz. Boy 2,5'a, yükseklik 2,10. Aralara çıta koyup ölçüleri yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum tabii. Güzel bir çıta. Her yerimizde saç vidalarıyla da vidalıyoruz. Bu kadar yeterli herhalde. Daha sonra bu arkalara da bu şekilde tahtalar gelecek. Onları şekillendireceğiz tabii. Kesmedik henüz ağaçları. Onları da bir dahaki sefere. Makinamız burada. Bıçkı makinamız. Ağaçları onunla biçtik. 5'e onları ikiye böldüğünüz zaman zaten ölçüler çıkıyor. Okey.
Okey.
Oldu mu Abidin abi? Tamam tamam, yeter.
Çok güzel oluyor.
Yeter yeter.
Kırmızıya mı basıyorum?
Ha, ortaya bas işte.